Neye vurgu yaptık başka?
Bir kişiden fazla bilinmemesi.
Bir kişiden fazla bilinmemesi. Bu çok önemli. Binenleriniz için özellikle söylüyoruz. Bu denge sorunu yaratacağı için evet şş, bence.
Yan yana değil, tek sıra şeklinde kullanabiliriz. Saatte yetmiş kilometre hızı geçmeyen. Mesela sizin önünüzdeki yol bu için uygun değil. Geçmeyen yollarda arkadaşımız
İki arkadaşımız vefat etti.
Sizin yaşlarınızdaydı.
Maalesef ee, evet.
Biri on sekiz, biri on yedi.
geleceğimizin daha az parlak ve daha güzel olabilmesi için sizin şu anda para cezası değil de benim yaptığım bir hata yürütmeyi durdurur, benim ülkemde bu hizmet sona erer mi şeklinde biraz daha kaygılı olarak daha çok özen gösterip kullanmanız gerekiyor. beş yaşından küçüklerin kullanmasını öner, önerilmiyor ve bu mevzuatlar tarafından yasaklanmış. Bunun sebebi kullanamayacağı için değil, kullanmasında engel ve sakıncalar görebildiği için refleksler anlamında. Tabii.
Özellikle gece giderken burada ışıklar var arka önde biliyorsunuz. Onlar da kapanabilir. Bir de dengesizlik yaratabilir. Başka?
Hadi bayram.
Hayır.